Karga, karga kapıyı aç. Karga, karga lütfen kapıyı aç. Karga, karga. Karga kapıyı açar mısın? Peşimdeler. Karga peşimdeler diyorum sana, kapıyı aç. Lütfen karga, lütfen. Geliyorlar. Karga kapıyı aç.
Kalk! Kim bu ya? Sabahtan beri kapıya vuran. Beni rahatsız eden kim bu? Kalk!
Karga, karga benim peşimdeler diyorum. Ne olur şu kapıyı aç. Ne olur. Lütfen.
Kalk! Ne var be? Sabahtan beri kapımdasın.
Karga, karga peşimdeler. Karga dur bir beni dinle.
Kalk! Kim peşinde?
Freddy.
Freddy mi? O da kim?
Ne Freddy'si ya? Karga?
Gaffur! Sen dedin ya şimdi Freddy diye.
Ben mi dedim?
Kalk! Gaffur! Benden kafam buluyorsun lan.
Karga. Tamam neyse. Arkadaşlar acil toplantı odası ne oluyor ya? Toplantı odası, toplantı odası, toplantı odası çok acil. Bu seferki her zamankinden daha acil gibi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kendine gel Gaffur. Arkadaşlar dün Five Nights at Freddy's oynadık ya. Ben galiba onun etkisinde kaldım ya. Saçmaladım biraz. Of. Tamam neyse kendime geldim arkadaşlar. Toplantı odası iyi geldi. Karga da <laughs> diyor ne Freddy'si. Of. Çıldırıyorum ya. Dün bayağı korktum arkadaşlar galiba. Hala etkisinde kalmışım. Neyse. Yapacak çok işimiz var arkadaşlar. Hazırsanız. Kedi Özel Harekat Tim Komutanı Başçavuş Üsteğmen Orgeneral <laughs> Asteğmen Astsubay Konuşan kedilerden Gaffur levye alma operasyonunu başlatıyor. Dın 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 dın. Neyse bu kutu mu la? <laughs> Jeneratör diyor kutuyu koymuşum ya. Lan Gaffur. Neyse etrafa çöp atmayalım. Doğru. Bak bunlar galiba hala tüy döküyor arkadaşlar. <laughs> Tüyleri kalmayacak bunların ha. İçine şunu atacağım da nasıl atacağım? Hop. Ha tamam. Evet. Arkadaşlar en önemli malzemelerimizden biri tabii ki de bu. Hop. Pıs, pıs. Başka ne var? Benzin alalım, ne olur ne olmaz. Başka başka jeneratör alalım. Daha doğrusu bulalım. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Arka bahçeden başlayalım. Karga evde mi?
Büyük ihtimal karga evde. Arkadaşlar bugün enerjim biraz düşük olabilir. Dün çok korktum çünkü ya. Bak hala etkisindeyim yani. Aha jeneratör buradaymış, tamam. Bu da belki lazım olur. Burayla bir işimiz kaldı mı arkadaşlar? Burayı durdurmam gerekiyor mu? Bu makineyi. Bir düşünelim. Düşünemiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Durdurulması gerekiyor mu gerekmiyor mu? Ama sarı anahtarı falan alacağız ya. Ya sarı anahtardan önce levyeyi alalım. Ne sarı anahtarı Gaffur ya. Daha bir levyeyi alamadın. Sarı anahtar diyor ona hala. Hadi gidelim arkadaşlar üst kata doğru. Bismillah. Ha bir jeneratör daha var. <laughs> Karga tüm jeneratörleri saklamış. Koleksiyon yapıyor galiba psikopat. Hayatımda ilk defa jeneratörden koleksiyon yapan bir manyak görüyorum.
Ha! Sen bana mı dedin manyak diye? Gel bakayım buraya. Hem şu Freddy kimmiş anlat bakayım ha.
Ya bak bana Freddy deme bak.
Ay! Sevdim ben bu Freddy'yi, kimmiş ya? Sen bu kadar korktuğuna göre ben çok severim onu.
Karga emin ol sen bile ondan korkarsın.
Kalk! Ben kimseden korkmam Gaffur.
Freddy diyorum, Freddy, Freddy. Golden Freddy.
Kalk! Bir de Golden mıymış? <laughs> Ben onunla çok iyi anlaşırım. Seni onun üstüne salarım ne güzel.
Ya sen kesin yaparsın var ya karga, senden <laughs> beklerim yani. Neyse ki asla görüşemeyeceksiniz çünkü sen bu yerden çıkmıyorsun.
Kalk! Gaffur! Yalnız olabilirim. Evet.
Ya öyle demek istemedim. Yani zaten ben seni buradan çıkaracağım ki. Ama gidip de yani Five Nights at Freddy's'in yanına götürmem seni. O oyunu oynatmam.
Demek oyunun adı Five Nights at Freddy's. Evde internetim var, hemen bakayım.
Aha gitti manyak. Kesin Steam'den Five Nights at Freddy's'i indirecek. <laughs> Sonra şey diyecek ki, Freddy'ye diyecek ki gel seninle arkadaş olalım, Gaffur'u korkutalım. Var ya bu psikopat yapar ha. Neyse arkadaşlar, bırakalım şunları da biz levyeye odaklanalım. Evet malzemelerimiz duruyor. Neden? Çünkü karga bizi yakalayamadı. Yakalasaydı bizi havaya fırlatırdı ve malzemelerimizi alırdı diyecektim.
Kalk! Gaffur! Ne malzemesiymiş bakayım. Göstersene bir, göstersene. Ucundan bir göster.
Alamayacaksın malzemelerimi, boşuna çabalama. Hırsız karga.
Kalk! Lütfen ucundan bakayım bir.
Git buradan. Aa, arka bahçeye gitti. Arka bahçeye gitti salak. Çabuk arkadaşlar, çabuk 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 çabuk. Karga gitmişken hemen halledelim. Hadi nerede bu her? Ha, bura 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 bura. Ne yapacaktık? Fışkırtacak mıydık? Evet. Aha aha düştü. Vallahi da düştü. Jeneratör nerede? Hadi bitirelim şu işi. Jeneratör burada da kablo nerede? Kablo. Kablo burada mı? Kablo. Kablo yok. Allah, kablo yok. Jeneratörü kur. Kur Gaffur jeneratörü. Lan ne yapıyorum? Bu jeneratör değil mi arkadaşlar? Yanlış mı biliyorum? Ha.
Karga geliyor mu? Arkadaşlar kablo yok. Kablo, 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 kablo. Anam karga da geldi. Ne yapacağız? Bir yere saklanmam gerekiyor. Heh. Oh. Aşırı stres yaptım gene. Karga nerede?
Bir kedi kokuyor sanki. Bu jeneratörü buraya kim kurdu? Allah Allah. Yoksa Gaffur mu? Ne alayım götüreyim bari koleksiyonum yapayım. Amma da ağırmış.
Manyak aldı gitti jeneratörü psikopat. Of ya, bu hiç iyi olmadı arkadaşlar.
Koleksiyonumu oraya koydum. Odama gideyim bari ya. Biraz ısınayım. Çok üşüdüm.
Odasına gidiyor, odasına. Hani o yanan şey var ya, sarı anahtarın olduğu yer, oraya gidiyor galiba arkadaşlar. Jeneratörü aşağıya koyduğunu gördüm, gördüm. Gidelim mi? Nerede bu? Odasına gitti. Anam aşağıdaymış.
Kalk! Gaffur! Ne yapıyorsun bakayım?
Evinde ne yapabilirim salak? Karga şey, akıllı kargacık. Güzel kargacık. Evini geziyordum öyle ya, eşyalarım gitti, hayır olamaz. Arkadaşlar o eşyalar çok önemli. Eyvah, bittiğimizin göstergesidir bu. Karga lütfen bırak, lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar şimdi bittik. Fena bittik hem de. Aha bir dakika, bitmedik galiba. Hadi çabuk çabuk. Tamam bunu aldık, güzel. Aha düştü salak. Bir dakika, onda da mı var aynı şey benim elimdekinden?
Kalk! Gaffur çabuk onu bana ver.
Neyi? Neyi vereyim ben sana, anlamadım.
Gördüm onu ya, ver onu bana. O bu oyunun en önemli malzemesi. Onu satıp para kazanacağım. Sonra Steam'den Five Nights at Freddy'si indirip Freddy ile konuşup onu senin üstüne salacağım korkutması için.
Seni gidi çakal seni. Demek benim elimdekini satıp Steam'den o oyunu alacaksın. Lan karga, bu var ya şeytanın aklına gelmez ya.
Benim aklıma gelir Gaffur.
Iy, iyice korkmaya başladım senden. Git buradan git. İblis. Vermeyeceğim elimdekini de. Neyse git, benzini aldı arkadaşlar bu arada. Benzini satar bu. Gerçi Amerika'da benzin para etmiyor. Satsan ne olacak? Hu hu. Ama Türkiye'de satsan bak. <laughs> Villa alırsın. Araba alırsın. Steam'i komple satın alırsın. <laughs> Öyle diyeyim yani. Evet arkadaşlar, gene levye operasyonu yarıda kaldı. Ama levyeyi düşürdük. Levyeyi düşürdük. Bize ne lazım? Jeneratör lazım. Bir de karganın evde olmaması lazım. Gene jeneratör mü almış o manyak? Bakalım bir. Çaktırmayın, şuraya geçelim. Manyak jeneratör almış gidiyor ya. Bizi görmedi değil mi?
Kalk! Gaffur, gördüm seni.
Hadi be. Bir şey diyeceğim. O anam kafam oy. Karga dur, karga dur. Arkadaşlar. Kafamı patlattım be. Ha, şunu alayım da görsen. O elindekini de bir aslan keşke bana. Bak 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 bak. Anam jeneratörü gene aldı manyak. Ya sen bu jeneratörleri niye biriktiriyorsun?
Kalk! Öyle bir mekanizma yapıyorum ki elektrik lazım.
Ulan kim bilir ne yapıyorsun gene?
Bilmem ki.
E beni bir bıraksan diyorum bir zahmet. Oy ulan bir kere de bırak bırak deyince bırak be. Arkadaşlar bu jeneratörleri ne yapıyor çok merak ediyorum ama çözeceğim. Neyse sevgili dostlarım, şunu gösteriyor, hemen alalım. Benzinden bir işimiz yok değil, var. Ama önce kablo. Kabloları bulmam lazım arkadaşlar benim. Bu gene gidiyor. Bu sefer yakalanmamam gerekiyor. Haydi Gaffur. Şuraya geçtik mi göremez bizi. Heh. Vallahi da göremedi salak. Çabuk eve girelim. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi. Lan hadi sene. Allah'ım ya Rabbim ya. Jeneratör burada mı? Yok, burada değil. Jeneratörü aşağıya koyduğunu eminim. Bir yere koydu ama nereye koydu? Hadi buraya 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 buraya. Evet evet evet. Jeneratörü aldık. Bir tane de kablo lazım arkadaşlar. Kabloyu nereye sakladı kim bilir. Kablo kablo. Bunlar ne yapıyor burada? Kablo burada olabilir. Ah be. Kabloyu nereye saklamış olabilir bu? Neyse benzin alalım. Lazım olur belki. Aha burası. Karga mı o? Allah karga. Karga geliyor karga. Kaç Gaffur kaç. Hehe, yakalayamadı ki, yakalayamadı ki. Bu sefer kaçtım işte arkadaşlar. Jeneratörü aldık. Sıra kabloda. Levyeye ulaşmak için adım adım her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şunu şuraya koyalım. Benzinimizi de koyalım. Oo! Maşallah maşallah. Her şeyimiz var.
Allah Allah. Bu eşyaları kim alıyor ya? Gaffur! Gaffur çabuk gel oğlum.
Ha ne oldu?
Hırsız var hırsız.
Evimdeki eşyalar gitmiş. Şey o ya. Kedidir o, kedi kedi.
Kalk! Gaffur sen mi aldın lan?
<laughs> Evet ben aldım ben aldım ben aldım. Ne yapacaksın ne yapacaksın?
Kalk! Eşyalarımı ver. Hırsız kedi.
Bak bana hırsız deme, ben o eşyaları çocukları kurtarmak için alıyorum.
Kalk! Çocuklar mı?
Evet.
Neyse ben onlara şeker bulmaya gidiyorum.
Aferin lan. En güzellerini bul. Ben de gideyim de kabloyu bulayım. <laughs> Ya arkadaşlar bu gene gitti ya. Masumum ya. Şeker toplamaya gitti çocuklara.
Evet, o şeker toplarken bize kebloyu bulalım. Aha keblo, vallahi da buldum. Çabuk jeneratörü alalım. Çabuk çabuk çabuk, her şey tamam şu an. Jeneratör ve benzini aldık mı? Arkadaşlar levye elimizde. 1, 2 ve go go go. Hadi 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 hadi, o şeker toplamaya gitmişken hemen bitirelim. Jeneratörümüzü alalım, hemen kuralım şuraya. Hadi hadi. Benzinimizi alalım. Evet, levye nerede? Levye nerede levye? Aha levye çıkıyor. Vallahi da levye çıktı. Levye çıktı dışarı, dışarı çıktı. Arkadaşlar kalbim duracak heyecandan. Levye nereye gitti? Yukarıda mı levye şimdi? Ha? Lütfen yukarıda deyin artık, bitsin şu işkence. Anam hadi lan hadi lan hadi ya, ne oluyor arkadaşlar? Hop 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 hop. Durun çıkacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Levye nereye gitti? Buraya mı gitti? Arkadaşlar levye nereye gitti ya? Gene buradan aşağı mı gitti? Sevimli küçük dostlarım, yardımınıza ihtiyacım var. Levyeyi bulmam gerekiyor. Aha, burada mı acaba? Arkadaşlar. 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 Bir dakika. Allah'ım. Sana binlerce kez çok şükür Allah'ım. Sevgili konuşan kediler ailem. İzninizle bunu sizlerin ve kendi şerefim adına alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şunun güzelliğine bakın. Hele şuna bakın. Sonunda arkadaşlar. Sonunda. Neyse saklayalım, karga falan gelir. Hemen götürelim, arabamıza koyalım arkadaşlar. Oh be. Vay be. Ne çektirdin bize be levye. Ama sonunda seni aldım. Evet arkadaşlar, bakın burada da çizdiğim gibi levyeyi aldık. Sıra nerede? Sarı anahtarda. Ben Kedi Özel Harekat Tim Komutanı Başçavuş Orgeneral Üsteğmen Astsubay Yüzbaşı Binbaşı 10 binbaşı konuşan kedilerden Gaffur. Yarın Sarı Anahtar operasyonunda görüşmek üzere. Bay bay Kedi Özel Harekat Timim.